Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
Hey hey hey. Selam brom. Uzun zaman sonra senin karşında olmaktan tekrardan tekrardan çok sevinçli, mutlu, hüzünlü, kırgın.
Yarrak.
Havanın kötülüğüyle birlikte de berbat bir günle karşındayım brom. Ama güzel bir video olacağından emin olabilirsin.
Aynen.
Dostum başlıkta okudun ama ben yine de söyleyeceğim. Bugün senin arkadaşlarınla birlikte oynaman için, sıkılmaman için 5 adet korku oyununu sizler için bam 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 bam
FBI open up!
diyerek saydıracağım ve videoyu kapatıp evimize gidip arkadaşlarımızla oyun oynayarak eğleneceğiz dostlarım. Ve oynarken de beni düşünmeyi unutmayın. Bunun dışında dostlarım videolar biraz aksadı. Bunun sebebi bildiğiniz gibi üniversiteye gidiyorum. Derslerim olsun, çalışmam gereken yerler olsun, not çıkarmam gereken vizeler olsun. Bundan dolayı da dostlarım mazur kusuru
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Mağdur görmeyin. Kusura bakmayın dostlarım. Diyeceğim farklı bir şey yok aslında. Beni Instagram'dan takip etmediysen halen dostum, açıklama kısmında verdiğim linkten takip edebilirsin ve beni çok çok mutlu edersin kanka. Bunun dışında bir de Discord sunucumuz var. Discord sunucumuza gelebilir. Aynı zamanda da Discord topluluğumuz olan oyuncuların, PC ve mobil oyuncuların toplandığı sunucumuza gelebilirsin. Çok susadım, bir dakika. Bu şekilde dostlarım bizlere katılıp bizlerle takılabilirsin. Oldukça aktif bir Discord sunucumuz olduğunu da söyleyebilirim sana. Bunun dışında eğer video fikirlerin, video düşüncelerin falan varsa yorum kısmına belirt kanka. Sana diyeceğim aslında fazla da bir şey yok. Birazdan seni oyunlarla baş başa bırakacağım ve ben keyfime bakıp kaçacağım bro. Bundan dolayı da şu an ne söylemek istiyorsam söylemeliyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kanka. Kesinlikle ama kesinlikle düşüncelerini yorum kısmına belirt kanka. Ona göre ben de şekil alayım. Bir şekilde videolar yapalım yani bro. Diyeceğim fazla da bir şey yok. Kendine iyi bak dostum. Bir sonraki eğlenceli, güzel, sıkıcı videoda görüşmek üzere. Ama yorumlara bir video güzel falan yaz yani ha. Kendine iyi bak. Hoşça kal. O zaman uzun zaman sonra bizim tarzımızla bir bitiş yapalım mı? Falan filan Inter Milan.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear this. Where this war tour better be a field trip. Yeah.
Selam dostlar, bugün sizlere kolay bir şekilde para kazanabileceğiniz Blockchain Cash uygulamasından bahsedeceğim. Dostlarım, uygulamada 3 farklı oyun bulunmakta. Bunlar Hashblock, Hashfollow ve Publish Hash. Örneğin Hashblock'a girdiğinizde buradan herhangi bir oyuna Bet Now diyerek oynayabiliyor. Gördüğünüz gibi en ucuz 10 TRX ve ardından da dostlarım kazanıyorsunuz ve de kaybediyorsunuz. Oyunda yaptığınız harcamalar, geri dönüşler ve tüm zamanların kazançlarını görebilirsiniz. Activity kısmında bu zamana kadar yaptığımız tüm işlemleri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda yukarıda gördüğünüz müşteri hizmetleri kısmına tıkladığımızda dostlarım bizleri otomatik Telegram hesabına atıyor. Agent kısmına geldiğimizde dostlarım burada gördüğünüz gibi My Invitation Codes var. Ben de bu sayılar yazmakta. Bu sayılarla kaydolan herkesi ben burada görüyorum. Ve ayrıyeten de dostlarım bu sayılarla kaydolan herkesin kazandığı paralardan komisyon alıyorum. Burada gördüğünüz gibi level 1, level 2 ve level 3 komisyonların hepsi gözükmekte. Tabii ki de siz arkadaşlarınızı davet ederek aynı şekilde komisyon alabilirsiniz. Personel kısmına geldiğimizde dostlarım buradan Flash Coins'ten paranızı yatırabiliyor. Aynı zamanda Withdraw kısmından da paranızı geri çekebiliyorsunuz dostlarım. Balance kısmından tüm hesap bakiyemizi görebiliyor. Mention Money adres kısmından kendi adresimizi yazabiliyor. Ardından Recharge kısmından dostlarım para yatırma geçmişimizi ve Withdrawal kısmından da dostlarım para çekim geçmişimizi görebiliyoruz. Uygulamanın çok basit olduğunu ve para kazanmanın da çok rahat olduğunu görebilirsiniz. Lakin söylemek istiyorum ki yatırım tavsiyesi değildir. Uygulamayı araştırıp bakıp o şekilde yatırım yapmanızı öneririm. Hepinize iyi kazançlar dilerim. Hadi videoya geçelim.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear this. Where this war tour better be a field trip. Yeah.
5, 6, 7, 8.
Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.